Şampiyonlar Ligi denince akla ne geliyor? O meşhur marşı, parlak ışıklar, en büyük yıldızlar, değil mi? Ama size bir sır vereyim mi? Futbolun asıl dramı, o tahmin edilemez kaosu çoğu zaman perşembe gecelerinde yaşanır. Evet, Avrupa Ligi'nin o bambaşka atmosferinde. Sakın ola bu kupayı bir ikincilik ödülü falan sanmayın. Burası devlerin hiç beklenmedik anlarda yere serildiği, hayallerin yıkıldığı ama aynı zamanda yepyeni efsanelerin doğduğu acayip bir savaş alanı. Bakın şu söz var ya, turnuvanın ruhunu tek cümlede özetliyor aslında. Hani hep Şampiyonlar Ligi'nin gölgesinde kalmış gibi durur ya, hiç de öyle değil. Kendi kimliğini, kendi heyecanını yaratmış bambaşka bir dünya bu. E hadi o zaman lafı uzatmayalım, dalalım içeri. Peki bu turnuva neden bu kadar özel, neden bu kadar çarpıcı bir üne sahip? Aslında futbol severlerin taktığı o meşhur isim her şeyi açıklıyor. Devler Mezarlığı. Evet, aynen öyle. Bu isim boşuna konulmadı. Çünkü burası favoriler için tam bir kabus, sürprizler içinse adeta bir cennet. İyi de neden Devler Mezarlığı? Nereden geliyor bu isim? Şöyle düşünün. Avrupa Ligi, kağıt üzerindeki favorileri alıp yutan bir kara delik gibi. Bir yanda o acımasız Perşembe pazar maç takvimi var, takımları bitiriyor. Diğer yanda Doğu Avrupa'nın o buz gibi deplasmanları. Ve tabii ki her maça hayatımın maçı bu diye çıkan gözü dönmüş takımlar. İşte bu yüzden bu kupa paranın değil, hırsın ve mücadelenin kupasıdır. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Burası o orta sıra denilen takımların sahneye çıkıp spot ışıklarını çaldığı, bir anda devleştiği yer.
Şimdi bu günümüzdeki kaosun köklerine inmek için gelin zamanla biraz geriye gidelim. Her şeyin başladığı o daha mütevazı günlere, kupanın yavaş yavaş prestij kazandığı o ilk yıllara bir göz atalım.
Her şey bin dokuz yüz elli beş yılında acayip ilginç bir isimle başlıyor: Fuar Şehirleri Kupası. Yanlış duymadınız, bildiğiniz fuar. Turnuva ilk başta sadece ticari fuar düzenleyen şehirlerin takımlarına özeldi. Sonra bin dokuz yüz yetmiş birde UEFA el attı, işler ciddileşti ve adı bugünkü temellerini oluşturan UEFA Kupası oldu. Hatta ilk kupayı da Tottenham Hotspur kaldırdı. Ama asıl bomba bin dokuz yüz doksan dokuzda patladı. Kupa Galipleri Kupası da bu işin içine girince rekabet tavan yaptı, kartlar tamamen yeniden dağıtıldı.
Ve takvim yaprakları doksanları gösteriyor. O yıllarda dünya futbolunun kalbi nerede atıyordu? Tabii ki İtalya'da. Bu durum UEFA Kupası'na da aynen yansıdı. Inter, Juventus, Parma, ne kadar dev varsa kupayı resmen esir aldı. Hatta öyle bir hale geldi ki millet turnuvaya dalga geçerek İtalya'nın yerel kupası demeye başlamıştı.
Tabii bu İtalyan hakimiyetinin bir de zirve noktası var, bir efsane anı. Futbolun ilahı Diego Armando Maradona'nın o zamanlar öyle bir dev falan olmayan Napoli ile bu kupayı havaya kaldırması, işte o an var ya, turnuvanın prestijini bambaşka bir seviyeye taşıyan unutulmaz bir peri masalıydı resmen.
İtalyanların bu istilasından sonra turnuvanın tarihinde yepyeni, bembeyaz bir sayfa açıldı. Ve bu sayfa modern dönemin ilk büyük kırılma noktasını yazacaktı.
Tarih iki bin. Kahraman Galatasaray. Evet, iki bin yılı. Bu sadece bir rakam değil. Bu hem Türk futbolu için hem de turnuvanın o devler mezarlığı kimliğini perçinlemesi için tam bir milat. Her şeyin mümkün olduğunu herkese gösteren o sihirli yıl. İşte bu turnuvanın ruhunu özetleyen o sihirli denklem. Galatasaray'ın hikayesi tam olarak buydu. Düşünsenize, Şampiyonlar Ligi'nden elenip geliyorsunuz ve bu kupayı kazanıyorsunuz. Bu zaferle birlikte Kupa ikinin bir teselli ikramiyesi olmadığını, tam tersine bir kurtuluş, bir yeniden doğuş hikayesi olabileceğini bütün dünyaya kanıtladılar. Onların yolculuğu tam da bu turnuvanın ruhuna cuk oturan cinstendi. Her şey Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan bir hayal kırıklığıyla başladı. Ama bu bir son değildi, meğer yepyeni bir başlangıçmış. Oradan UEFA Kupası'na geçtiler ve o unutulmaz yolculuk finalde Arsenal gibi bir devi devirerek kazanılan tarihi bir zaferle sona erdi. Galatasaray o gece, Perşembe gecelerinin umut demek olduğunu herkese göstermişti.
Galatasaray'ın bu destanından sonra turnuva ikinci ve belki de en büyük kırılma anını yaşadı. Sahneye öyle bir takım çıktı ki kupayı resmen tapulu malı gibi sahiplendi, adeta kendi imparatorluğunu ilan etti.
yedi. Evet, yedi. Bu rakam Sevilla'nın bu kupayı kaç kere kazandığını söylüyor bize. Dile kolay, tam yedi şampiyonluk. Bu artık bir takım başarısı değil, bu düpedüz bir hanedanlık. Rakamlara bakınca durumun vahameti ya da Sevilla için muhteşemliği daha iyi anlaşılıyor. Onların tam yedi şampiyonluğu var. En yakın takipçileri kimler dersiniz? Inter, Juventus, Liverpool. Onlar bile sadece üçer kez kazanabilmiş. Aradaki uçurum Sevilla'nın bu kupada nasıl bir dominasyon kurduğunu çok net gösteriyor. Özellikle de Unai Emery'nin başa geçtiği dönem üst üste üç sene iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı bu imparatorluğun zirve noktasıydı. O yıllarda futbol dünyası geyiği bile yapıyordu artık bu turnuvanın adı Avrupa Ligi değil Sevilla Kupası diye.
Ve geldik bugüne. Turnuva son yıllarda öyle bir değişti ki artık eskisinden çok daha önemli, çok daha rekabetçi bir yer. Yani artık masadaki bahisler çok daha büyük.
iki bin dokuz yılında UEFA Kupası'nın adı resmen Avrupa Ligi oldu, formatı da güncellendi. Artık işin içinde grup aşamaları falan var ama en büyük değişiklik bu değil, en önemlisi ödülün artık sadece kupadan ibaret olmaması. Asıl ödül ne biliyor musunuz? Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan giden altın bir bilet. İşte zurnanın zırt dediği yer tam olarak burası. Bu Şampiyonlar Ligi bileti Avrupa Ligi'ni dev kulüpler için hayati bir can simidi yaptı. Düşünün, ligde kötü bir sezon geçiriyorsunuz, her şey berbat ama Avrupa Ligi'ni kazanırsanız hem bütün sezonu kurtarıyorsunuz hem de Şampiyonlar Ligi'nin o devasa gelirine tekrar kavuşuyorsunuz. İşte bu yüzden bizim Devler Mezarlığı artık eskisinden çok daha kanlı, çok daha tehlikeli bir yer haline geldi. Evet, durum bu. Fuar Şehirleri Kupası diye başlayan o mütevazı hikaye, bugün devlerin birbirini yediği, imparatorlukların kurulup yıkıldığı ve inanılmaz efsanelerin yazıldığı bambaşka bir arenaya evrildi.
Peki siz ne diyorsunuz? Bu tahmin edilemez savaşın bir sonraki galibi kim olur? Cevabı hep birlikte yine o büyülü perşembe gecelerinde göreceğiz.